Bu mektubu Thapki yazdı, öyle mi?
Evet.
Bunu sana kim söyledi?
Thapki söyledi.
Ona inandın mı? Thapki bir kez daha seni kandırıp oyuna getirmiş anne.
Sen ne saçmalıyorsun Bihaan?
Saçmalık değil, saçmalık bu anne. Bu sahte mektup. Çünkü ben Thapki'nin el yazısını çok iyi biliyorum. Ve bu mektubu yazan kişi Thapki değil. Sor bakalım. Sor bakalım bu mektubu yazan o muymuş? Söyle!
Bu benim sana yazdığım mektup değil Bihaan.
O mektubu yazan bendim Thapki. Ve senin mektubunu bununla değiştirdim. Şimdi ne kanıtın varsa söyle.
Bihaan, bu benim el yazım değil ama bak bu raporlar benim. Bak bunlar benim hamilelik raporlarım işte. Bak ben bu evden ayrılırken hamileydim.
Bu bir kan testi raporu Thapki. Bunun neresinde? Neresinde senin anne benim baba olacağım yazıyor? Söyle neresinde?
Bihaan birileri bunu değiştirmiş Bihaan. Bunlar benim raporlarım değil. Benim raporlarım değil. Biri bunları değiştirmiş. Bihaan ben doğruyu söylüyorum Bihaan ben.
Yeter!
Yeter Thapki, yeter. Daha ne kadar yalan söyleyeceksin? Beni nasıl aldatacaksın? Sen bizim sevgi bağımızı kopardın. Şimdi de çocuğumuz hakkında yalan
Hayır Bihaan. Lütfen. Lütfen sözlerime inan Bihaan. Lütfen.
Hayır Thapki. Şu anda ne benim aklım ne de kalbim seni dinlemeye hazır değil. Sen benim kalbimi kırdın. Sonunda bugün sana güvenimi kaybettim. Şimdi sana nasıl güveneceğim?
Bihaan. Bihaan, kabul ediyorum. Ben senin acı çekmene neden oldum. Sana çok kötü şeyler yaptım. Ama bütün o hatalarım için senden af diledim. Lütfen beni affet, özür dilerim. Lütfen böyle yapma. Bihaan, ben sana yaptıklarım için özür dilerim. Özür dilerim Bihaan, affet beni.
Oo. Şimdi anladım. Benden bunun için özür diledin. Bunun için. Yani gidip Kabir'le evlendiğin için mi? Siz ikiniz benden kurtulup evlendiniz diye mi? Ama bunun için benden niye özür diliyorsun? Neden özür diliyorsun anlamıyorum. Senin kocan o. Ne istersen yap. Yani Thapki bunları sen bütün bunları neden yaptın?
Bihaan.
Yeter Thapki. Hiç utanmıyor musun sen? Sürekli yalan söylüyorsun ve Bihaan'ın hatalı olduğunda ısrar ediyorsun. Bihaan'a bir bak. Bak! Onun suçu neydi? O seni çok sevdi. Sevmek günah değil ya. Ama senin umrunda bile olmadı. Aksine sen onu hep cezalandırdın. Başka bir şey yapmadın.
Şada! Yeter! Haddini aşma artık.
Hayır anne. Ben bugün sessiz kalmayacağım. Bu evde başından beri herkes her zaman Thapki'yi destekledi. Ama Bihaan'ın yanında kimse durmadı. Ama bugün ben Bihaan'ın yanında duracağım. Çünkü sen hatalısın.
Bu adam senin için ne kadar çok şey yaptı. Seninle olan evliliğini kurtarmak için elinden geleni yaptı. Hatta yeniden başlamaya bile çalıştı ama sen her seferinde yalnızca onun kalbini kırdın. Senin sorunun ne? Sen sadece başka insanların mutluluğunu çalınca mı mutlu oluyorsun? Yani demek ki sen ne olursa olsun Bihaan'ın senin adını sayıklamasını, senin için ağlayıp yas tutmasını istiyorsun.
Yeter! Bihaan artık ağlamayacak. Sen benimle bağımı kopardın. Beni terk edip başkasıyla evlendin. Artık ben de seninle bağımı kopardım. Eğer sen bensiz yaşayabiliyorsan Bihaan Pandey de sensiz yaşayabilir. Ne demiştin hatırlıyor musun? Eğer sen sonunda Kabir'le evlenirsen benim de Sankar'la evlenmem gerekecekti.
Bugüne kadar ne senin evliliğini ciddiye almıştım ne de benimkini. Ama bugün sen Kabir'le evliliğin gerçekliğini kanıtladığına göre ben de kendi evliliğimi tamamlamalıyım. Öyleyse bu ateşin etrafında yeminimi edecek ve Sankar'la olan evliliğimi tamamlayacağım.
Bihaan? Bihaan sen ne diyorsun böyle? Aklın başında mı senin oğlum?
Şimdi aklım başıma geldi anne. Daha yeni geldi. Ve bu Thapki'nin sayesinde oldu. Bu yeni hali benim de gözümü açtı. Şimdiye dek herkes hayatında ilerlemeyi sürdürdü ama ben cahil bilgisiz Bihaan hep aynı yerde kaldım. Thapki, Thapki, Thapki'miz dedim durdum hep. Ama artık onun yasını da istemem. Sevgisini de.
Bihaan oğlum, bu yanlış anlaşılmalar zaten aranızı yeterince açtı. Şimdi sakın ani kararlar...
Yanlış anlaşılmaları bugün çözdük anne. Bugün aramızda ne sorun varsa çözdük. Böylece Thapki ve Bihaan için her şey bitti. O Thapki ile Bihaan bir zamanlar birbirlerini her şeyden üstün tutardı. Thapki ile Bihaan Tanrı tarafından bir araya getirilmişti ama bugün ayrıldılar.
Şimdi anladınız mı neler oluyormuş?
Bunlar ne yenge?
Thapki, sen gerçekten garipsin. Bihaan yıllar sonra evine geri döndü. Böyle bir sürpriz gerekliydi ha? Bihaan, siz ikiniz çok ayrı kaldınız değil mi? Ama artık bitti. Hı?
Şükür. Sonunda bugün de bitti. En başta Bihaan Pandey gibi davranmam gerekiyordu. Ama evde ne çok insan varmış. Yani büyük bir aile, baba, anne, diğer anne, yengeler, kızların, bütün bu insanlar. Gerçekten hiç bitmiyor.
Tanrı'dan dilerim ki hiç bitmesinler. Çünkü aile bu bağlarla ayakta kalır. Ve aile insanı insan yapar. Belki farkında değilsiniz.
Affedersin, öyle demedim. Yani ben sadece bunları öfkeyle söyleyiverdim.
İstemeden bazen Tanrı'ya sitem ediyorum. O sana benim Bihaan'ımın yüzünü vermiş. Çünkü Bihaan'la senin ne kalbin ne de duyguların benziyor.
Vay canına. Ben sana yardım etmek için hayatımı alt üst edeyim ama sen bana teşekkür edeceğine beni azarlıyorsun. Bunu hiç sevmedim. Bence ben artık gitmeliyim.
Üzgünüm.
Ne? Duymadım.
Üzgünüm dedim.
Bu sözü her zaman hatırla. Senin karakterin benim tarzıma hiç uymuyor. Anladın mı?
Sen...
Şşş, şşş. Sana uymuyor dedim. Yani sesini alçalt. Ben artık yatıyorum. Rahatsız etme.
İyi bari. Ben seni zorlamadan yerde yatacak kadar terbiyen varmış.
Sanırım sen beni duymadın. Seviyesi düşük olan sensin. Yani yerde de sen yatacaksın. İyi geceler. Harika. Gördün mü? Sana döneceğim dememiş miydim? İşte geldim. Bir daha da gitmem. Işıklar. Ne oldu? Yerde uyuyamıyor musun? İstersen gelip benim yanımda uyuyabilirsin.
Ne?
Dur, bekle, bekle, bekle. Yani eğer zeminde... Neyse, tamam, boş ver.
Evet. Unutsan iyi olur.
Unuttum bile. Tamam.
Bihaan, keşke gerçekten gelseydin. Seni çok özledim.
Kim geldi?
Annem geldi. Sen hemen yatağa kaldır.
Sen de gelmelisin.
Ne?
Yani diyorum ki adam yatakta, kadın yerde. Anladın mı?
Hadi kalkın artık, vakit geç oldu. Daha ne kadar uyuyacaksınız? Ben mi geleyim yoksa siz mi çıkarsınız ha?
Anne, içeri gelsene.
Çekil. Bugün seninle konuşmaya gelmedim. Ben bir hanımla konuşmak için geldim.
Günaydın anne.
Günaydın. Biliyor musun, bugün uyandığımdan beri tek düşündüğüm Bihaan uyansa da ben de onu görebilsem. Senin gelişin bugün bana yepyeni bir mutluluk getirdi. Bihaan, sen gerçekten bana yeni bir hayat verdin oğlum. Ay, dur, al, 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 al. Bunu senin için aldım. Bak sana aldım bunu. Git aşağı gel. Bununla tıpkı eski bir hanıma benzeyeceksin. Giyer misin?
Tabii anne.
Çabuk gel. Ha? Sen de tabii.
Tamam anne.
Burada herkes niye böyle duygusal? Bunu sevmedim. Yakasız gömlek. Ben bunu nasıl giyeyim şimdi? Al, ben giymem bunu.
Evet, bu evdekiler çok duygusaldır. Çünkü bu evde herkes birbirini gerçekten çok sever. Ve özellikle de Bihaan'ı. Eğer bunu giymek istemiyorsan iyi giyme ama bir annenin duygularıyla dalga geçme.
Öyle mi? Peki ya kocan? Eskiden seninle dalga geçmez miydi? Sana çuf çuf tren diyerek.
Evet. Eskiden bana çuf çuf tren derdi. Ama benimle dalga geçmek için değil. Aksine benim kekeleme sorunumu hafife almak için derdi. Ve bunu yaparak da benim zayıflığımı güce çevirirdi.
Artık gelini çağırabiliriz.
Tabii kesinlikle ben onu hemen çağırırım. Aha, bakın Peder Bey, işte gelinimiz de geliyor.
Evet, işte gelini de getirdim.
Harika.
Şimdi gelin ve damat birbirlerine çiçek verecek.
Tabii.
Şimdi lütfen evlilik yeminleri için hazır olun. İlk üç yeminde damat gelinin önünde, sonraki üç yeminde ise gelin damadın önünde gidecek.
Peder Bey, bu yeminler her nikahta edilen klasik yeminler değil mi? Eğer bir sakıncası yoksa Thapki ve Bihaan kendi istedikleri yeminleri edebilirler mi? Bunun bir sakıncası olmaz değil mi?
Evet, tabii ki. Bu çok daha iyi olur.
Thapki, Bihaan, herkesin önünde kendi yeminlerinizi edersiniz değil mi?
İlk yemini edebilirsiniz.
Ben de söz veriyorum. Bu hayatta hiçbir sıkıntı çekmene müsaade etmeyeceğim.
Şimdi ikinci yemini edebilirsiniz.
Mutluluğundan önce üzüntünü seninle paylaşacağım.
Bundan sonra bütün mutluluğum senindir. Bütün üzüntülerin de benimdir.
Şimdi yedinci yemini edebilirsiniz.
Her sabah uyandığımda ilk seni göreceğim. Her gece seni gördükten sonra uyuyacağım.
Artık seninle yaşayacağım ve seninle öleceğim Thapki. Her şeyi senin için.
Bu yemin töreniyle birlikte nikah törenimiz sona erdi.
Ne düşünüyorsun Kabir? Bihaan'ın yerinde ben olabilirdim diye mi düşünüyorsun? Keşke Bihaan yerine Thapki ile ben evlensem diye mi düşünüyorsun?
Ne diyorsun sen Şada? Ne saçmalıyorsun sen?
Saçmaladığımı mı söylüyorsun? Tamam. Elini kalbine koy ve söyle. Thapki'yi hiçbir zaman sevmediğini söyle. Gözlerine bakınca Thapki'ye olan aşkın açık açık görünüyor. Ah, tek taraflı aşk insanı perişan ediyor gerçekten. Delirtiyor.